Başlayayım mı? Oha, pişmiş. Hayır. Aa! <gasps> Bu da çok güzel bir şey olacak. Of, çok güzel koktu arkadaşlar. Oo! Mükemmel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün klasikleşmiş videolarımızdan bir tanesini çekiyoruz ve başlıkta da gördüğünüz gibi TikTok yemek hileleriyle karşınızdayım. Bayağıdan beridir hiç TikTok videoları çekmemiştik. Bir sürü popüler yeni yemek hileleri tabii ki görüşmediğimiz süreçte arttı. Biz onları biriktirdik. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Aşırı lezzetli şeyler var. Hemen uzatmadan ilkiyle başlayalım isterim. Şöyle buyurunuz. Bu arada yemek hilelerimize geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenirseniz de beğenmeyi de unutmayın. Başka yemek hileleri ya da başka TikTok hileleri de eğer aklınızda varsa aşağıya yorumlarınızı da bekliyorum. Onları okuyorum, yapacağım. Ayrıca bana Instagram'dan da DM de atabilirsiniz bunu dene diye. Onları da gördükçe kaydediyorum. Belki başka bir video daha yaparız. İlk TikTok yemek hilemiz Keroş'umu çok mutlu edecek bir yemek, bir şey.
Aslında çok da mutlu edecek bir şey değil.
Bence çok mutlu edecek.
Ama spora başladık Betül.
Belki sadece öyle bir şey var ama Kerem'in en sevdiği tatlı. Bunu kim buldu? Tabii ki Kerem Kisekoğlu buldu bunu.
Betül çok iyi bir life hack var elinde.
<laughs>
<laughs> Hemen kalamaz öyle.
Kendim için asla demiyorum diye. Şimdi arkadaşlar bardakta çok kolay bir sufle yapacağız. Bir de bunu normal işte pişirerek falan değil. Fırında falan da pişirmeyeceğiz. Şak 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 şöyle karıştıracağız, koyacağız, atacağız, olacak bitecek. Şu an çok merak ediyorum tadı güzel olacak mı olmayacak mı? Ya mesela misafiriniz geldi hemen ya da geliyor.
Ya da geliyor.
Hemen tatlı yapmanız lazım. Bakalım kaç dakikada hazır olacak.
Alo Betül, geliyorum.
Allah!
Hadi bakalım.
Bence oldu şu anda. Bunun bir de pişme süresi var arkadaşlar. Şimdi pişme süresi de bir 7 dakika falan pişecek. Şimdi ben bunları döküyorum. 3,5 dakikada bunları hazırlamıştık. Şimdi de 7 dakikada da pişireceğiz. Toplamda 10 dakikada suflemiz olmuş olacak. Arkadaşlar tam 6,5-7 dakika falan beklettik. Şimdi alıyorum. Oha, pişmiş. Hii, İnanmıyorum. Suflelerimiz oldu efendim.
Kendi kendine.
Oo! Hayır.
Oo.
O, inanmıyorum. İnanmıyorum. Kerem buraya gel. Bunu sana vereceğim. Ay çok heyecanlıyım. Gerçekten mi?
Acil tadına bak. Wow wow wow.
Gerçekten mi?
İnanmıyorum.
David.
Yemin ederim size kafedekilerden farkı yok. Sufle servisi, sufle saati, yemek sonrası tatlı.
Oo, kıvamı falan.
Lazım.
Oha.
Gerçekten mi? Yemin ederim ki ya. Yalnız Kerem'in ne kadar mutlu olduğuna bir bakar mısınız?
Ki bak ben tatlı sevmem çok.
Evet.
Şimdi bu hile aşırı basit bir hile. Kendimize bir soyacak yapacağız. Çok basit. Bu şekilli şukullu patates yemeği severlere gelsin. Ben ve Kerem ve belki de sen. <laughs> Konserve kapağını penseyle böyle işte onlara böyle makaslar atıyor ve sonra oradan işte şekilli bir hal alıyor ve onunla da patatesi kesebiliyor. İlk başta şurayı bir düzlüyorum. Patatesimi kesiyorum. Şöyle şununla başlayayım. Hadi. Ve aa, çok güzel oldu. Tam fırında patateslik. Şöyle şekilli patates. Muhteşem. Bu hileyi onay verdik. Beğendik bunu. Bu TikTok yemek lezzetini daha önce bir sürü kişide gördüm ve herkes yedikten sonra böyle gözleri büyüyüp aman Allah'ım ne kadar lezzetli falan yapmıştı. Şimdi bakalım biz de aynı tepkiyi verecek miyiz? Şimdi elimizde biberler var. Bu biberleri kesiyorum ve içini temizliyorum. Şimdi biberlerimizin içlerini boşalttık. Bunların içine peynir ve Doritos karışımı ekleyeceğiz. İnanılmaz güzel bir şey olacak gibi hissediyorum. Çünkü bir kere cips muhteşem bir şey. Sonra içine peynir atıyoruz. Biberimizin iç harcı. Ya Kerem yalnız bu da çok güzel bir şey olacak. Biberlerin içine dolduruyoruz. Hazırladım. <gasps> Tadım için çok heyecanlıyım. Tadıyorum. Bakıyorum. <gasps> Abi böyle bir şey olamaz. Yani çok abarttım ama gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Oh no! <laughs> İnanılmaz güzel arkadaşlar. Bu lezzete hep birlikte okey verdik.
Şimdi de muhteşem bir omlet tarifi göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu omlet değil de böyle omlet tost gibi bir şey. İnanılmaz güzel. Bunu kesinlikle kahvaltıda deneyin bence. Çok güzel görünüyor. Bakalım başarılı olacak mıyız? Yumurtayı tost ekmeğiyle birlikte karıştırıyor. Yumurtayı tavaya atıyor. İşte tost ekmeklerini ikiye bölüp koyuyor. Sonra arasına cheddar peyniri vesaire koyup böyle omletli kaşarlı böyle bir tost gibi bir şey yapıyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? Şimdi iki tane yumurtamız var. Bunu şurada şöyle çırpıyorum. Bunu önce çırpıyoruz. Tuz, karabiber attım. Bu bildiğiniz normal omlet gibi. Bunu pişirmeye götürüyorum size. Yumurtamızı atıyoruz. Bir tost ekmeğini ikiye bölüp böyle içine koydu. Sonra şunu şöyle hatta böyle şöyle bir de karıştırdı. Arkadaşlar sanki dağıtacağım gibi hissediyorum. Çok korkuyorum şu anda. Yani dağıtabilirim yani. Eyvah. Allah! Ama güzel oluyor. Şimdi kenarlarını şöyle kapattı o. Şöyle kapatıyorum. Bir tarafına cheddar peyniri koyuyorum. Biraz da bir tarafına da salça sürüyorum. Şimdi tadım vakti. Götürüyorum.
Oh.
Sıcak mı?
Oha. Çok iyi.
Gerçekten mi?
Abi ben bunu her sabah yemek istiyorum. Çok iyi.
Gerçekten mi? Bir de ekmeği yumuşamış.
Oğlum çok iyi. Çok iyi lan. Çok iyi.
Hani bak yumurtalı ekmek çok iyi bir şey zaten.
Çok iyi. Ha bak yumurtalı ekmek tadı geliyor.
Salça çok iyi.
Salça çok iyi.
Cheddarlar, darbeler falan.
Ya İnanamıyorum.
Cheddarlar böyle ağızda dağılıyor.
Bakın ya kafede bu kadar güzelini yememişimdir.
Vallahi çok iyi.
Gerçekten çok iyiydi arkadaşlar.
Başarılısın ya, bravo.
Yani evet tabii el lezzetlisi diye de bir şey var sonuçta. Böyle bir de gerçek var yani. Şimdi ben yaptığım için bir ayrıca bir lezzetli olmuş olabilir. Ama gerçekten başarılı bir TikTok yemek hilesi. Parti akşamlarımızı güzelleştirecek, görselleştirecek muhteşem bir servis numaramızla daha birlikteyiz. Salamlarımız var. Salamlarımızı böyle tek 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 bardağımızın etrafında diziyoruz, diziyoruz, diziyoruz. Sonra bir ters çeviriyoruz, bir bakıyoruz. Ta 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 tam gir almış.
Gül. Vala.
Voila. Ne biliyor musunuz? Ortadaki boşluk kapanana kadar. Evet, hazır mısınız?
Yenir o zaman.
Hazır mısın Burki?
Kalbim kırılacak.
Bu sana gelsin tatlı çocuk.
Yavaş koy, yavaş koy. Dur.
Yavaş.
Birinci heyecan.
Allah.
Tadadam oldu. Oo.
Oo. Çıkar.
3, 2, 1.
Dağılma.
O bayağı iyi lan.
Oha çok güzel oldu.
Sunum perisi.
Bildiğin. Oha evet.
Ya şunu yırtmasak.
Ha bak şuna evet ya.
Ama şimdi ama Kerem.
Ama.
Ama Kerem.
Kerem elinde yırttın.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Oğlum bayağı iyi oldu abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları artık evinize misafir geldiğinde kullanmazsanız artık ben size bir şey demiyorum. Ben size bir şey demiyorum.
Kullanıp DM'den sana alsınlar.
Bana atıp bu sunumları yaparsanız Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Bekliyorum. O zaman bu TikTok hilesine hep birlikte onay verdik mi? Verdik.
Yes.
Şimdi bu hilemizde churros'u bilenler var mı? Parmak kaldırsın.
Bildiğim kadarıyla İspanya'nın muhteşem bir tatlısı. İnanılmaz güzel bir şey ama böyle bayağı uğraştırmalı, yapması zahmetli bir şey. Biz çok güzel bir yine tabii ki TikTok'taki olayımız nedir? Kolay yapmak bunları. Şimdi şöyle yapıyorlar. Tost ekmeklerinin ilk önce bu kenarlarını kesiyorlar. Sonra da merdane ile üzerinden geçiyorlar. Arasına çikolata sürüp yumurtaya bulayıp pişiriyorlar. Bakalım gerçekten lezzetli olacak mı? Ekmeklerin kenarlarını da kuşlara vereceğiz arkadaşlar. Ziyan etmiyoruz. Bunları böyle presledik, bildiğiniz incecik oldu tost ekmekleri. İçine böyle bol bol çikolata koyuyorum. Ondan sonra şöyle de çeviriyoruz. Arkadaşlar bu videoyu umarım gece yarısı izlemiyorsunuzdur. Çok özür dileyerek. Rulo yaptıktan sonra yumurtaya buluyorum bunları. Şöyle. Oo. Buraya koyalım.
Koydur baba.
Ay çok güzel olacak. Evet, şimdi bunları pişiriyoruz. Sonra da üzerine toz şeker serpiştireceğiz.
Oo.
Oh, işte istediğimiz cızırdama.
Koy koy hepsini koy.
Oh. Of, çok güzel koktu arkadaşlar.
Çok yumurta koktu ama.
Kokuyu duyan herkes geldi. Şimdi son aşamasını yapıyorum. Şimdi de şekerliyoruz etrafını şöyle.
Hocam şu değil mi? Şu.
Oo!
Dur dur, o olmadı, dur. Dur. Dur.
Oo, güzel sen de.
What the...
Oo.
Oh.
Yarmadan.
Wow.
Wow, çok iyi. Oo. Arkadaşlar cidden bunun bu kadar, bak bu dedim ki bunda fail olabilir çünkü çok yumurta koktu diye düşündüm ama mükemmel, mükemmel. Canı gönülden bir onay verdik arkadaşlar. Çok iyiydi. Şimdi yemek hilemizin görüntüsünü çok beğeneceksiniz. Çok güzel bir patates. Ben bunu daha önce bir sürü böyle reels'larını vesaire görmüştüm. Patatesi böyle değişik bir şekilde kesiyorlar. Küp haline getiriyor. Sonra böyle işte ona çizikler atıyor falan filan derken şöyle ya aynen dener gibi ama böyle uzadıkça şey olan şey ne denir? Ne denir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Başlıyorum izninizle. Şimdi bence küp oldu bu. Yani küp gibi oldu. Tamam, yaptık bir şeyler. Şimdi böyle çizikler atarak bunu böyle uzayan bir şey haline getireceğiz. Diğer tarafında böyle çapraz çapraz.
Ay çok heyecanlıyım. Yapıyorum.
Kritik.
Yapıyorum hareketi.
Dığını. Şuradan yap.
Aa!
Aa,
İyi ki bu kadar oldu. Ama hani olacak gibiydi. O yüzden bir tane daha deneyeceğim. Hızlıca hemen bir tane daha deneyeceğim.
bir şans daha verir.
Böyle iki tane de kalem koydum. Biz de onlar gibi kalem koyduk. Hazır mıyız?
Kadar al.
Yani gerçekten bu kadar şeye değdi mi? Bence değmedi. Ben bunu beğendim mi? Ben bunu beğenmedim. Dıt. Bunu sevmedim. Yine muhteşem bir tatlı yapıyoruz. Bunu bir sürü arkadaşımın yaptığını görmüştüm ve çok merak ediyordum tadını.
Evet.
Ben daha önce bu versiyonunu görmemiştim. Sadece marshmallow'sunu görmüştüm. Bu versiyonunda altına <laughs> arkadaşlar çikolatalar koyuyorlar. Şimdi çikolataları bunları böyle kıracağım, dibine dizeceğim. Sonra üstüne de marshmallow'lar koyacağım. Sonra da Riyaz dans edecek. <laughs>
Ben keseyim onları.
Kessene bir kanki.
Ben bunları
Ben de yiyeyim. Oh yeah. Koçum be. Öf. Kerem gerçekten. Çikolatalarımızı küçük parçalara ayırdık. Tabağımızın altına dizdik. Şimdi de üzerine marshmallowları şöyle bir güzel diziyoruz. Evet, cümbüş olsunlar. Fırınımızı da 180 dereceye ısıttık. Fırınımız şu anda ısınıyor.
önden ısıtmalı.
Evet, önden ısıtıyoruz. Sonra da ısınmış fırınımıza yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi hazırladık. Altında çikolatalarımız, üstünde marshmallowlarımız var. Şimdi fırına gönderiyorum. Fırına koyuyorum. Üzeri kızarınca alacağım. <laughs> Allah'ım bugün neler yedik neler yedik. Az kalsın yakıyorduk yakıyorduk arkadaşlar. Eyvah. Aman Allah'ım. <gasps> Ama yakmamışız. Tam olması gerektiği gibi. Bu hareketi burada bizi izleyen saygıdeğer bütün arkadaşlarım için yapıyorum.
Dora için.
Bunu hep birlikte yiyormuşuz gibi hissedelim.
Buna çikolatalı alsana.
Çikolatayla çok iyi.
Bir çikolatayla alsana. Bir
Nerede?
Çikolatayla.
çikolatayla alsana.
Dur bir dur.
Bu da gerçekten inanılmaz güzeldi. Gördüğünüz gibi öyle devam ediyorlar yemeği. Buna da onay verdik.
Evet.
Çok iyiydi. Bu maddeyi yapmak için bambaşka bir gün seçtik. Bugünkü ofisin mutluluğu bütün bir aya yeter. Çünkü inanılmaz bir madde bizi bekliyor arkadaşlar. Eğer bu gerçekten olursa bundan sonra bunu sadece karpuzda değil, kavunda, karpuzda, bal kabağında, bal kabağında olmaz, ananasta, her şeyde Yapacağız.
Bal kabağında. Ananas. Ananas da olur.
Şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar, Kerem'in de yaptığı şık şık hareketinden anladığınız üzere bir tane karpuzumuz var. Bu karpuzumuzun üzerinden deliyoruz. Bir de şu yandan deliyoruz. Bu yandan deldiğimiz kısmına bir tane musluk takıyoruz. Üzerinden deldiğimiz kısmı da böyle sıvılaştırıyoruz.
Daha sıvılaştırıyor.
Bunu bir karpuz şelalesi, karpuz musluğu haline getiriyoruz. Karpuzun ta kendisine. Oo, çok iyi oldu. Bu kadar basit. Şimdi üstünü keseceğiz.
Ha.
Tamam, sen kes.
<coughs> Yok yok, ben vallahi istediğim için.
Çok canın istediği için. Yoksa ben biliyorum.
Yok yok yok.
Tamam bebeğim. Mikserimiz var. Bir tane mikserle birlikte karpuzun içini sıvı hale getiriyoruz.
Şuraya bir bakar mısın?
Ciğerci kedileri. Oturmuşlar, servis bekliyorlar orada bizden. Çok güzel.
Fazla hype verdiniz, azıcık aktı.
Dur, geliyor geliyor.
Tamam tamam, o gelecek, kendine gelecek. Bir suslanma. Ben bunu masada yapayım Betül.
Tamam.
Sanki ortalık karışacak.
Tamam. Kahramanımız yapacaksın Kerem. İnanıyorum sana.
Devam.
Devam, devam. Olacak, olacak. Allah, Allah, Allah.
Ne oldu? Abi vallahi delik görüyorum.
Belli.
Bir saniye. Arkadaşlar çözüyorum. Çok az kaldı. Bir saniye.
Hadi Kerem, yapabilirsin bunu.
Bir saniye.
Tutma.
İzle. İzle.
Aç baba.
İzle, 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 izle.
Gördünüz mü?
İşte bu be.
İşte be.
Bu. Ama nasıl? Ama nasıl?
Yılan.
Ama.
Bal gibi, şeker gibi, muhteşem, şekersiz ve direkt meyvenin ta kendisi.
Aynen.
Doğal, <laughs> inanılmaz lezzetli.
Yani.
Şöyle biraz oynasın.
Abi çabama like atar mısınız?
<laughs>
Bir abone olun, bir çabamasa bir şey olsun ya.
Arkadaşlar, çok isterdim ki bu böyle yapmayı ama buna
Oldu oldu, kaç. Oldu. Şey yap, yarım artık. Şöyle yap.
bak şöyle.
Şu.
<laughs> Arkadaşlar maalesef bu gerçekleşmedi. Yani musluğu takıyorsun, musluk 2 dakika sonra tıkanıyor. Daha deminden beri bu çaba, bu her yerin batışı. Yani buna değdi mi?
Blender da.
Değmedi. Ama Kerem böyle istediği için bunu böyle yapıyorum.
Değmedi deyince ayıp oldu, kalbim kırıldı.
Şimdi de arkadaşlar açıklıyorum. Bardakta mac and cheese yapıyoruz.
Bu artık son.
Son nokta.
Sen niye öyle fazla alkışladın?
Çünkü Burak bir mac and cheese hastası. Bardağın dibine biraz su koydum.
Dibine. 2-3 parmak.
Aynen 2-3 parmak su koydum. Sonra herhangi bir makarnayı döküyorum. Şimdi bunu mikrodalgaya koyuyorum. 5 dakika pişireceğim. Kapattık. İkinci dereceye aldım bunu. 5 dakikaya da ayarladım. 5 dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar biz bunu birazcık daha uzattık. 5 dakikada pişmemişti. Şimdi şu an bakıyorum. Şimdi pişmiş mi? Biz bunu arkadaşlar neredeyse toplamda işte 8 dakika falan kaynamış oldu. Şimdi içine sütünü, peynirini koyuyoruz ve tata! Haşlandıktan sonra üzerine birazcık süt ekliyorum. Göz kararı ekliyorum şu an.
Normal hani makarnaya gelecek seviyeye kadar aslında.
Sonra biraz da cheddar peyniri ve kaşar peyniri böyle.
Benim elim temiz.
Tekrardan 2 dakikada mikrodalgaya koyuyorum. Ve ooo.
Yapma. Yapma.
Oo.
Yapma.
Oo, çok güzel bir şeye benziyor.
Ne okutacağım?
Oo.
Aa. Riyaz! Aa.
Aa!
Ama Betül
Oo. Isıt bakayım şunu açar. Oo.
Yok güzel.
Abi şu arkadaki insanı çeksene bak bak.
çok sıcak.
Ne ya? Arkadaşlar gerçekten muhteşem şeyler denedik. İnanamıyorum, hepsi birbirinden güzeldi. Sadece bir tane bir şey beğenmedim, gördünüz. Diğerlerinin hepsinin tadına %100 onay veriyorum. Bunların hepsine de deneyebilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Bayağı lezzetli bir videoydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yeme! Yeme artık!
Bana da ayırın, bana da
Korkma ya.
Sen de!
Sen ye.
ayırın, bana da ayırın.